seksen bir ilde yasaklı olan sosyal tesisleri, İçişleri Bakanlığı açıkladı. Hastanelerde ameliyatlar durdu. seksen bir il ve ilçelerde yasaklı olan sosyal tesis listelerini, İçişleri Bakanlığı açıkladı. Yayınlanan listelere göre, nerelerin kapalı kalacağı vatandaşlara duyuruldu. Hastanelerde acil vakalar dışında, kalan tüm ameliyatlara durdurma kararı alındı. seksen bir il ve ilçelerde yasaklı olan ve geçici süre ile kapalı olacak sosyal tesis listelerini, İçişleri Bakanlığı açıkladı. Açıklanan listelere göre, vatandaşların nerelere gidemeyeceği bilgisi verildi. Ayrıca hastanelerde, acil müdahale dışında tüm ameliyatlar durduruldu. İçişleri Bakanlığı, seksen bir il valiliğine koronavirüs konulu ek bir genelge daha gönderdi. Genelge ile seksen bir ilde, bar, disko, sinema, tiyatro, gösteri merkezi, konser salonu, nişan düğün salonu, çalgılı müzikli lokanta kafe, gazino, birahane, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile salonu, nargile kafe, internet salonu, internet kafe, her türlü oyun salonları, her türlü kapalı çocuk oyun alanları, A V M, lokanta, çay bahçesi, dernek lokalleri, lunapark, yüzme havuzu, hamam, sauna, kaplıca, masaj salonu, spa ve spor merkezlerinin faaliyetleri, geçici bir süreliğine, bugün saat yirmi dört itibariyle durdurulacak. Ayrıca hastaneler, aldıkları karar ile acil vakalar dışında tüm ameliyatları durdurma kararı alındı. Covid on dokuz koronavirüsü her geçen gün yayılması önlemleri alınıyor. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.